Yunan ordusunun Ankara'ya doğru saldırıya geçtiği Kurtuluş Savaşı'nın en zorlu günleriydi. Tarih 15 Temmuz 1921. Yer Ankara Maarif Kongresi. Kongrenin önemi: Türkiye'de çağdaş eğitimin temelleri atıldı. Kongreyi açan, eğitim öğretim seferberliğini başlatmak için savaş cephesinden gelen Mustafa Kemal Atatürk. Öyle bir insan düşünün ki savaşta dahi barışı ve istikbali eğitimde görebilsin. İyi ki vardın, iyi ki varsın.